Anlatacak mısın Han?
Neyi?
Birincisi senin Yusuf diye bir arkadaşın yok. İkincisi Samsun'dan o saatte buraya uçak da yok. Daha önemlisi ne biliyor musun? Sen ben bile ölecek olsam asla aileni habersiz bırakıp çekip gitmezsin. Asla yapmazsın böyle bir şey. Başka bir şey olmuş ve sen bizi korkutmamak için bir şey söylemiyorsun.
Başka ne olmuş olabilir?
Bilmiyorum. Kaçırıldın mı? Tehdit mi ediliyorsun? Mafyayla mı dalaştın? Hiçbir şey bilmiyorum. Ama bak doktor da söyledi. Bu yaraların hiçbiri kaza yarası değil Han.
Bak canım. Bu cüzdanım. Telefonum. Bu da saatim. Hepsi üstümde.
Sen kaza falan geçirmedin. Bak beni çıldırtma Han.
Ceylan, sen delirdin mi acaba? Kaza geçirdim diyorum. Neden anlamıyorsun?
Araba falan kiralamamışsın. Sordum, soruşturdum, kaza da yok.
Sen beni mi araştırdın? Hiç mi güvenmiyorsun bana ya?
Sakın oralara girme. Hayatta o tuzağa düşmem. Sakın oralara gitme. Arkadan iş çeviren sensin. Ya ne oldu da haber vermeden çekip gittin?
Bak, acil ölüm haberini alınca uçağa yetişmem gerekti. Evet, haklısın. Haber vermem gerek.
Yeter. Bana yalan söylemeyi kesene kadar görüşmeyeceğim seninle.
Ceylan, baksana şu halime. Yorgunum, perişanım. Ya ne olur sanki anlasan, yanımda olsan. Görmüyor musun ya halimi?
Görüyorum ve buna ne sebep oldu merak ediyorum.
Ne olur sanki bana biraz güvensen. Ha?
Sen de keşke bana güvensen de sana böyle yalan söyleten neyse onu bana söylesen. Hayret bir şey. Bir kahve içip öyle git istersen ha.
Yok. Geç oldu şimdi biliyorsun bu ara ablam üstüme titriyor. Eve geçeyim ben.
Peki. İyi geceler.
İyi geceler.
Geldim işte. Sözümü tuttum bak. Çık hadi. Görelim şu hesabı. Bırak saçma sapan oyunlar oynamayı. Çık karşıma yüzleşelim. Neyse derdin söyle. Hatırlamıyorum seni. Bak demek ki o kadar yoksun bende. O kadar önemsizsin.
Benim.
Nasıl yaparsın bunu ya? Nasıl kendini tehlikeye atarsın?
Sen onu bana yalan söylemeden önce düşünecektin. Anlatacak mısın artık bir şeyleri Han?
Ne yapıyordun ha? Neden takip ettin beni? Ne bulmayı umuyordun orada?
Neresi orası? Ha? Sen kime gittin? Kime konuşuyordun sen öyle? Anlat hepsini, anlat bileyim ya.
Manyağın biri beni oraya kapattı.
Ne? Neden? Niye ya? Şantaj mı yaptı sana? Fidye mi istedi? Niye?
Derdi para değil Ceylan.
E ne istiyor senden o zaman?
Özür dilememi.
Özür mü?
Geçmişten bir derdi varmış benimle. Kim olduğunu asla hatırlamıyorum. Sadece böyle parça parça görüntüler geliyor bazen. Çocuk ayakkabısı, bir Barış Manço kaseti falan ama... kimdir nedir bilmiyorum ama herif psikopatın teki.
Biz niye o zaman polise gitmiyoruz Han?
Ne diyeceğim polise? Çöpte karşılaştık bana kafayı taktı mı diyeyim, ne diyeyim?
Sen nasıl kurtuldun bu adamın elinden?
Ablam için neredeyse herifi öldürüyordum.
Ne?
Neyse işte olmadı öyle bir şey. Kaçtım bir şekilde. Ama her şey onun yüzünden mahvoldu. İstediğini alamadı. Hala peşimde. Sadece benim değil. Ailemi, seni, tanıdığım herkesi biliyor. Ve ben günlerdir kafayı yiyorum birinize bir şey olacak diye.
Tamam artık korkma. Hiçbirimize bir şey yapamayacak o.
Nereden biliyorsun?
Yapsaydı yapardı. Demek ki derdi o değilmiş ha? Ne olur biraz sakinleş lütfen. Ya nasıl anlatmazsın sen böyle bir şeyi ya? Günlerdir soruyorum, niye söylemiyorsun bana?
Nasıl söyleyeyim?
E nasıl söyledi?